Kimseyi küçük görme noktada küçük ama cümleyi bitirir. Benden soğuyanlar varmış cehennemin dibine kadar yolunuz var gidin orada ısının. Sen de haklısın adamlığın kadar konuş dediğimden bu susmalar. Sevmek erkek işi değil adam işi senlik bir durum yok yani. Hadi oyna. Kar yağınca mikrop ölür derler iyi misin? Adını şifre yaptım yetersiz karakter diyor. Adam olacağım diye adamlığını unutanlar var. Siz arkamdan konuşursunuz biz konuşuluruz. Saçlarımla oynamak varken neden hayallerimle oynadın? Değerimi bilmezsen değerimi bildiğin gün beni bulamazsın. Seni severim ama malum ucuz mal alerji yapıyor canlısı. Egonu öyle beslemişsin ki karakterin aç kalmış.